Merhaba, bu videomuzda veri profilleme ve temel dönüştürme işlemlerini artık uygulamalı olarak yapacağız. Şimdi ilk noktada veri profilleme için aslında bir önceki videonun sonlarında da bahsettiğim gibi görünüm menüsüne gelerek burada öncelikle sütun kalitesini aktif hale getiriyoruz. Sütun kalitesini aktif hale getirdiğimizde her bir sütunumuz için görüldüğü üzere geçerli satır sayısı, hatalı satır sayısı ve boş satır sayısı gözüküyor. Buradan da biz verimizdeki boşlukları ve hataları tespit edebiliyoruz. İşte bu yüzden veri kalitesinin ölçülmesi olarak da ifade ediliyor bu veri profilleme işlemi. Sütun profilini aktif ettiğimizde de ilgili sütun için alt tarafta yine bir takım istatistikler ve verilerin burada sıralanmasını görüyoruz. Ve bu verilerle ilgili eğer bir gariplik, bir tuhaflık varsa da burada fark edebiliyoruz sütun profilinde. İşte yazım yanlışlarının tespiti dediğimiz veri profilleme aşamasını da tam bu noktada çok daha belirgin bir şekilde yapabiliyoruz. Peki, tamam. O halde şöyle yapalım. Öncelikle profilleme işlemlerinde boşluk tespit ettiğimiz yerlere bakalım. Şimdi burada sayısal verilerden başlayalım. Sayısal verilerde mesela bizim işte 2007 verilerimiz içerisinde null olanlar var. 2008'de var. Bakın mesela. Ve 2009 ve budget üzerinde yine olma ihtimali var. Şimdi tek tek bakalım. 2007'de ben geldim. Burada seçtim sütunu. Giriş menüsüne bakıyorum. Giriş menüsünde benim bu null'ları değiştirebileceğim bir seçeneğim var mı? Var. Değerleri değiştir seçeneği. Dönüştür menüsüne bakalım. Dönüştür menüsünde var mı değerleri değiştirme? Var. Demek ki ben değerleri değiştirme işlemini, yani null ifadesinin yerine buraya, null çünkü boşluğu temsil eder, buraya başka bir değer yazdırma şansım var. Örnek veriyorum. Sayısal değerlerin olduğu yerde null yazan yere ben null yazan yere örneğin 0 yazdırabilirim. İşte bunu değerleri değiştir diyerek yapabilirim. Peki tamam, çok güzel. Değerleri değiştirmek üzere dediğimiz gibi giriş menüsündeki değerleri değiştiri kullanabiliyoruz. Dönüştür menüsündekini kullanabiliyoruz. Ya da sütunun üzerinde sağ tuşu tıklatıp burada değerleri değiştir diyerek bu işlemi yapabiliyoruz. Bu üç seçenekten bir tanesi ki ben şu an sütun üzerinde sağ tuşu tıklayıp değerleri değiştir diyerek bunu tercih ettim. Şimdi bulunacak değere null yazıyorum ve şununla değiştir kısmına da 0 yazıyorum. İşte tam bu noktada arkadaşlar biz Değerleri değiştir diyerek bul ve değiştir, Excel'deki bul ve değiştir işlemiyle burada veri profillemede boşlukları ortadan kaldırabiliyoruz ya da boşluklarda değişiklikler yapabiliyoruz, kaldırabiliyoruz veya boşlukları başka bir değerle doldurabiliyoruz. Bunu 2008 için de yapıyorum. Sağ tuş tıklıyorum. Değerleri değiştir diyorum. Null yazıp daha sonra 0 diyorum ve tamam diyorum. Aynı şeyi 2009 için de yapacağım. Değerleri değiştir. Null yazıyorum ve yerine 0 yazmasını istiyorum. Tamam diyorum. Şimdi budget'ta bakıyorum. Null yani boş değer var mı? Şöyle göz gezdirdiğimde herhangi bir null yani boş değer görünmüyor. Peki tamam, çok güzel. Şimdi boşlukları buradaki 2007, 2008, 2009 satış değerleri için, sayısal değerler için doldurdum. Benzer bir şeyi country region yani ülke sütununda da yapabilirim. Şimdi baktığım zaman burada boş değerler var. Bu boş değerler için şöyle bir kontrol yaptığımda ülke yanında işte üretici var ya da ürün var. Üretici bu. Ülke yanında üreticiler var. Şimdi aşağı doğru gidip baktığımda mesela Adventure Works'ü bir şöyle göz gezdireceğim. Adventure Works'e dair başka bir veri var mı? Var. Bakın Adventure Works burada ne olmuş? United States olmuş. Mesela burada Contoso'nun yanında ülke boş. Ama yukarıda baktığım zaman Contoso için United States görünüyor. Gerçi farklı ülkeler de var ama mesela bunların özellikle United States'te bitip United States'te başlayan bir boşlukta, aynı şekilde aşağıda da bu şekilde oluşan bir boşlukta yine aynı ülke ismiyle devam etmesi, yani ülke isimlerinin aşağı doğru doldurularak buradaki sütunun çözümlenmesi, boş sütunların değiştirilmesi, kaldırılması mümkün olabilir. Bunun için de işte burada ülke ismi üstünde sağ tuşu tıkladım ve doldur deyip sonra aşağı diyerek bunu yapabilirim. Peki menülerde bu nerede? Bakın dönüştür menüsünde görebiliyorum. Giriş menüsünde var mı? Giriş menüsünde yok. Ama dönüştür menüsünde doldur seçeneğini değerleri değiştirin altında görebiliyorum. İster dönüştür menüsünden doldur deyip aşağı diyerek, ister sütun üzerinde sağ tuşu tıklayıp buradan doldur seçeneğine gelip aşağı diyerek ben burada sütunları doldurabiliyorum. İşte bunu yaptığımda bakın veri kalitesini tekrar ölçümlemek üzere şuraya baktığımda artık ben burada %100'ünün dolduğunu görebiliyorum. 97 tane geçerli değer olduğunu görebiliyorum. Ve bu değerler içerisinde 6 benzersiz değer olduğunu, alfabetik sıralamada Avustralya ile başladığını ve United States ile bittiğini, burada da hangi değerlerin daha çok yer aldığını yine sütun profilinden görebiliyorum. Veri kalitesini bu şekilde ölçümleyebiliyorum. Hatalar noktasında şöyle en sağa gittiğimde budget'ın mesela şu anda ben burada metadatasına, yani veri türüne baktığımda veri türünün metadata, veri türü, sütun adı ve sorgu adı olmak üzere 3 tane alt başlık içeriyor. Bu metadatalardan, yani bahsettiğim 3 başlıktan bir tanesi olan veri türüne sütun için baktığımda burada budget'ın aslında ben ondalıklı sayı ya da para birimi şeklinde gözükmesini beklerim. Ama burada metin olarak gözüküyor. Peki tamam, çok güzel, metin olarak gözüküyor ama burada benim demek ki bir dikkat etmem gereken bir husus var. Peki şöyle yapalım. Biz bunu ondalıklı sayıya çevirelim. Bakın bunu yaptığımız anda error vermeye başladı. Yani burada hatalı satırlar ortaya çıktı. Ve bunu da biz işte veri profilleme, yani veri kalitesinin ölçümü aşamasında tespit etmiş olduk. Süper, çok güzel. Peki ne yapacağız? Ne yapmalıyız acaba? Şimdi biz burada şunu yapamıyoruz arkadaşlar. Power Query'de şu yok. Ctrl Z ile geri alma yok. Ama ne var? Ne var biliyor musunuz? Şu var. Biz sağ tarafa uygulanan adımlar kısmına gelip, ki bunu sunumda, teoride anlatmıştık sunum dosyası üzerinden. Bir önceki videoda, teorik videoda sunum dosyası üzerinden tam bu noktayı üstüne basa basa anlatmıştık. Buradan yola çıktığımızda uygulanan adımlar kısmına baktığımızda şunu görebiliyoruz. Burada yaptığımız her işlemin adımı kaydoluyor otomatikman. Şey gibi de çalışıyor bu, bir makro gibi de çalışıyor. Yapılan işlemleri kaydediyor ve bir sonraki aşamada aynı dosya üzerine yeni veriler geldiğinde onlar için de bu işlemleri otomatik yapıyor ve bize temizlenmiş bir şekilde, düzgün bir şekilde, düzenlenmiş, düzeltilmiş bir şekilde veriyi sunuyor. Şimdi şu adımlara baktığımızda arkadaşlar değiştirilen tür adımından bir geriye gelebiliriz. Değiştirilen türü kaldırdığımızda bakın error, hata ortadan kalktı. Yani biz zaten yaptığımız anda da gördüğümüz gibi türü değiştirdiğimizde burada Bir sıkıntı yaşadık. Peki tamam. O zaman bunu metine çevirelim. Bakalım metine çevirince ne olacak? Metine çevirdiğimizde şimdi ondalıklı sayıya çevirdiğimizde hata verdi ama metine çevirdiğimizde bakın bir hata yok. Neden? Şöyle gidip daha dikkatli baktığımda bunun üzerine burada sıfır olması gereken değerler yerine O ifadesinin olduğunu görüyorum. Peki bu noktada ne yapacağım? O'ları sıfır olarak değiştireceğim. Aynı biraz önce null yani boş olanları sıfır yaptığım gibi burada O harfini de sıfıra çevirebilmek için yine ya giriş menüsünü kullanacağım, ya dönüştür menüsünü kullanacağım ya da sütunun üzerinde sağ tuşu tıklayıp değerleri değiştir diyeceğim. Bu üç yoldan bir tanesiyle bu sefer de O harfini sıfır yap diyerek tamam diyorum. Ve bunu sıfıra dönüştürdükten sonra şimdi veri türünü, metadatalardan birisi olan veri türünü ben burada ondalıklı sayıya çevirdiğimde işte karşımda benim düzgün bir veri oluşuyor. Çok güzel. Peki. Harika. Yani ben şunu kontrol ettiğimde sağ tarafta çok fazla işlem adımı oluşmaya başladığını görüyorum. Tamam. Yaptığımız her işlemi kaydediyor ve tek tek de yapalım ama işte dosyalar açısından aslında bir işlem adımı ne kadar fazlaysa o işlemin yapılma süresi de o kadar uzar. Yani ben buraya aynı dosyaya yeni veriler yüklediğimde bunların dönüştürülmesi sırasında bu adımların her birisini tek tek yapacak. O yüzden gelin buraya kadar olan kısmı şöyle bir baştan alıp daha pratik, daha kısa nasıl yapabiliriz'e bakalım. Bu adımların hepsini bir kaldıralım. Bu adımların hepsini kaldırdık ve ilk yüklendiği aşamaya döndük. İlk yüklendiği aşama şu an karşımızdaki gibi. Bakın 2007, 2008 ve 2009 verileri şu anda gördüğünüz üzere ondalıklı sayı olarak gözükmüyor. Yani burada türü belli değil. Bu belirsiz anlamına geliyor. Ne metin ne sayı bakın. ABC 1 2 3 yazıyorsa bu ne metindir ne sayıdır ve buradaki bütün sütunlar şu anda bu şekilde. Peki o zaman şöyle yapalım. Bu üç sütunu seçtikten sonra gelin şimdi önce bu sütunlar için metadatalardan birisi olan veri türünü değiştirelim. Veri türünü burada ABC 123 yerine Yine dönüştür menüsünden ya da giriş menüsünden yola çıkarak şu anda 3 sütunun 3'ü içinde yapacağımız için giriş menüsü ya da dönüştür menüsünden gidiyorum. Yoksa buradaki veri türlerine tıklayarak da oluyor ama ben bunların üçünü birden aynı anda veri türünü değiştirmek istiyorum. Burada veri türünü herhangi biri yerine önce ondalık sayı yapıyorum. Ondalıklı sayı ve daha sonra değerleri değiştir diyorum. Bu yine dönüştür menüsünden gideyim. Null yazan yere 0 yaz diyorum ve tamam diyorum. İşte bakın bunu yaptığımda 2007, 2008 ve 2009 için null yazan yerler 0 oldu. Veri türü 3 sütun içinde ondalıklı sayıya çevrildi. Ve bakın burada bu defa 2 adım gözüküyor. Çünkü her biri için ayrı ayrı yapmadım. İşte bu şekilde ya işlem adımlarını kısaltabilirim. Şimdi burada profilleme ve temel dönüştürme işlemlerini birbirine paralel bir zamanlamayla da yapabilirsiniz. Yani illa önce profilleme sonra temel dönüştürme işlemleri, yani metadata değişiklikleri, satırları filtreleme, sütunları yok etme, veriyi temizleme işlemlerini illa önce profilleme sonra temel dönüştürme işlemleri olacak şekilde yapmak şart değil. Bu noktada dikkat ettiyseniz bu üç sütun için önce veri türünü değiştirdik. Bunu dönüştür menüsünden ya da giriş menüsünden yapabileceğimizi konuştuk. Daha sonra da null yazan yerlerin yerine 0 yapmak istedik. Yani veri profillemede boşlukları değiştirdik. Bunları da yine giriş menüsü ya da dönüştür menüsünden yapabilirdik. Biz dönüştür menüsünden yaptık. Ve iki adımda bu üç sütun için düzenleme yapmış olduk. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda uygulamalarımıza devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.